Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Eğer ilk defa geldiyseniz, denk geldiyseniz kanalıma, ben İpek Akyurt. Bu kan Bu kanalda bakım, güzellik, moda, bir sürü do it yourself videolar var, kombin önerileri videoları var, değişik Halloween makyajları, cosplay makyajları var. Eğer ilginizi çekerse lütfen kanalıma bir göz atın. Eğer beğendiyseniz ve desteklemek isterseniz de like'larınızı, güzel yorumlarınızı ve aboneliklerinizi bekliyorum. Şimdiden her şey için, destekleyen herkes için, güzel yorumlarınız için, hatta tüm olumlu olumsuz yorumlarınız için teşekkür ederim. Bugün başlıktan da anlıyorsunuzdur. Bence çok minimal ürünlerle bir makyaj yapacağım. Bugün bir tık böyle bileğimde bir sakatlık olduğu için şöyle bir şey takılı bileğimde. Merak edenler için baştan söyleyeyim. Bu yüzden hani çok fazla böyle sert ve ani hareketler yapmamak için bu bilekliği kullanıyorum bir süreliğine. Ama iyiyim, merak etmeyin, sıkıntı yok. Günlük çok tatlı. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Tam tamına sekiz adet malzemeyle, yani bir makyaj çantasına çok rahatlıkla sığabilecek, hatta makyaj çantanızda çok fazla boş yer kalabilecek ürün sayısıyla bir makyaj yapacağım. Bu makyajı yaz tatillerinizde ya da tatillerde yanınıza alıp çıkabilirsiniz. Bu ürünler aslında benim günlük olarak da kullandığım, hatta yeni alıp çok sevip denediğim ve size de göstermek istediğim ürünler. Ama benim günlük çantamda, günlük makyaj çantamda her zaman bulunan ürünler. Ve bunlar elimin altında olduğu sürece ben kendimi bakımlı ve iyi hissedebiliyorum açıkçası. Bunlarla makyaj yaptığım sürece. Bu arada saçlarıma da vakmaşa yaptım. Nasıl olmuş? Beğendiniz mi? İki gündür falan böyle takılıyorum. Video öncesi de biraz daha toparladım, biraz daha yaptım. Çok tatlı duruyor bence hepsine yapınca. Hatta ilk yaptığınızda böyle bir tık daha kabarık oluyor. Böyle hmm, neydi o? Wax gibi bir şey. Şu hafif elinize alıp böyle yapınca bu hani elektriklenme de gidiyor. Birazcık da sönünce daha doğal bir görüntü oluyor ve ben bu görüntüyü çok seviyorum. Tam bir deniz kızı saçı gibi. Makyajımıza başlayalım hemen. Şöyle saçları geriye atalım. Biliyorsunuz ki yani çoğunuz da böyledir. Ve saçlar önümdeyken asla makyaj yapamıyorum, odaklanamıyorum. Şu anda cildimde hiç makyaj yok. Sadece nemlendirici sürmüştüm. Dudağımda bilmeyenler için kalıcı dudak renklendirme işlemi var ama çoğunun hani silinmiş olduğunu düşünüyorum ama o yüzden şu anda bir tık renkli duruyor dudaklarım. Demiştim ya size tam tamına sekiz tane makyaj kozmetik ürünü kullanacağım bu makyajı yaparken. Fırçaları asla buna dahil etmiyorum. Fırça ya da süngerler sizin elinizde olması gereken, makyaj çantanızda neyle rahat uygulama yapıyorsanız onu atmanız gereken ürünler zaten. Bu sekiz ürünün de Linklerini, yani hepsini Trendyol'dan aldım ben. Evet, gerçekten hepsini Trendyol'dan aldım. Trendyol'da satışı olan ürünler ve bazen indirime giriyorlar. Özellikle Kasım ayındayız ve Kasım ayında bol bol indirimler oluyor. İndirimde yakalarsanız mutlaka alın dediğim ürünler olacak bunlar. Baştan söyleyeyim, hepsi çok memnun kaldım ve bir süredir severek kullandığım ürünler. O yüzden hepsini size kolaylık olsun diye aşağıdaki linke ekleyeceğim zaten. Artık Kasım ayına girdik. Ben Kasım ayını seviyorum. Çünkü hem kış tamamen böyle gelmeye başlıyor. Kışın tam tamına gerçekten geliyor olduğunu hissettiğimiz bir mevsim. Hem de e, benim doğum günüm şu anda geçti. Kutladık geç, kutladık birkaç gün önce ve Kasım'da bir sürü kendim için özel günlerim var. Birçok özel gün devreye girdiği için ben bu kış aylarındaki hani böyle şey, kış ayları daha böyle aktiviteli geçiyor özel günler vasıtasıyla. Bu yüzden seviyorum böyle hani tatlı tatlı kutlamayı, bir şeyi bahane edip böyle hediyeden vesaire bahsetmiyorum. Bir şeyi bahane edip güzel zaman geçirmeyi, hani güzel bir yemek yemeyi seviyorum. Neyse, <laughs> siz de seviyor musunuz kışı bilmiyorum ama kış sevenler aşağıya yazsın da sayımızı bilelim. Çünkü ben çok yaz fanı değilim. Evet, tatil fanıyım kesinlikle. Ama yaz fanı değilim maalesef. Şimdi elimde Beaulis'in Closet isimli bu kapatıcısı var. Birkaç video öncesinden de bunu kullandım, görmüşsünüzdür. yüz otuz numara porselen rengi. Aşağıda bu renkte olacak. Çok uygun fiyatlı. Yapısı çok güzel ve kapatıcılığı aşırı yoğun bir gözaltı kapatıcısı. Ama tabii ki ben en açık rengini aldığım için, bu arada çok az uygulamanız bile yeterli oluyor. Ben şu an hani şöyle orta olarak uygulayacağım. Şöyle aydınlık vermek istediğim yerlere de bu şekilde geçiyorum. Çok güzel bir kapatıcı, yoğun bir kapatıcı. Bu yüzden yani tek ürünle cildinizi aydınlatabilirsiniz. Kusurlarınız varsa eğer kapatmak istediğiniz ya da renk eşitsizlikleriniz, onları kapatabilirsiniz. Böyle aydınlık verebilirsiniz. Hemen zaten kapatıcı sürünce kendimi iyi hissediyorum. Birden zaten aydınlanma geliyor yüzümüze, değil mi? Bence öyle. Kesik bir fırçanız, ay kesik bir süngeriniz varsa göz altlarınıza kolay oturan, güzelce dağıtacaksınız demektir. Evet, bu Beaulis'in kapatıcısı ilk ürünümüzdü ve benim bu sıralar en favori kapatıcılarımdan bir tanesi. Sadece daha önce çizgilere dolma bir tık problemi yaptığından söylemiştim ama onu da transparan pudra ile yüzde yüz bir şekilde çözüyorum. Ben özel günlerimde de mesela doğum günü gecemde de doğum günü partimde de bunu kullandım ve hiçbir sıkıntı, öyle çizgilere dolma vesaire yaşamadım saatler geçmesine rağmen ve sıcak bir ortamda olmama rağmen. Çünkü transparan pudra her şeyi çözüyor. Gerçekten çok güzel kapatıcılığı var. Gördünüz zaten direkt aydınlanmayı. sekiz minimal üründen birinci önerim budur arkadaşlar size. İkinci favorime geçelim. Farmasi'nin B B kremi. Hep zaten lafı sözü geçiyor benim videolarımda bu. Bunu kullanmasam bile aa Farmasi de şöyle güzeldir falan diyorum. Çok azıcık almam yeterli. Benimki light to medium rengi. Yani en açığın bir tık koyusu, orta ton olabilir ama çok güzel bir renk. Ee, kışın çok bronzlaştığımda açık kalıyor ama yazın, yazın ki Pardon, yazın çok bronzlaştığımda rengi açık kalıyor ama kış rengime tam uyuyor. Kışınki ten rengime tam uyuyor. Kış ayları boyunca, bahar, sonbahar ayları boyunca rahatlıkla kullanabildiğim bir ten ürünü ve asla fondöten ağırlığında değil. Zaten adı üstünde B B krem. Çillerimi vesaire asla yok etmiyor. Hala böyle gözüküyor. O kadar ince bir yapısı var ki. Gerçekten çok seviyorum. Alnıma şöyle çok az uygulasam bile yeter. Zaten hemen dağıldı ve zaten çok az aldığımı da gördünüz. Benim en favori B B krem budur. Gerçekten B B krem budur. Böyle günlük makyajlarımda aşırı yoğun kapatıcılık istemiyorsam, hala doğal gözükmek istiyorsam kesinlikle Farmasi'nin B B kremini kullanırım ve içerisinde bir sürü besleyici yağlar var, kolajen var, S P F olması çok önemli, makadamia oil var, argan yağı var, ipek proteini var. Bence muhteşem bir ürün. Benim sanıyorum ikinci şişem bu. Bir, birinci tüpü bitirdim, ikinciye geçtim. Şu anda ikinciyi kullanıyorum ve uzun süre boyunca, yani bir yıl boyunca tüpü zaten anca bitirdim. Herhalde bir buçuk yıl falan olmuştur. İkinciye yeni geçtim ama çok seviyorum gerçekten. Zaten az az almanız da yetiyor. Yine bu da linkte var. İndirimde yakalarsanız direkt alın ama burada gösterdiğim tüm ürünler zaten çok uygun fiyatlı ürünler. Fiyatlı olduğu için hani indirimsiz halini de bulursanız, acil ihtiyacınız varsa alabilirsiniz. İndirimde daha da düşüyor tabii ki. Ben Farmasi'nin bu ürününü aşırı seviyorum ve hep kullanıyorum. Hep kullandığım için de bu videoda sizin karşınızda. Şimdi ne yapacağız? Tabii ki de transparan pudra yapacağız. Ten ürünlerimi uyguladım. Kapatıcılarımı uyguladım hafif bir şekilde. Şimdi Essence'in All About Matte, yılların favorisi, benim asla ayrılmadığım, sürekli biteni, bitmeyeni, dolusu, açılmışı, açılmamışı, stoklusu, çekmecemde, organizerlerimde bulunan bir ürün. Bu Essence'in All About Matte pudrası tamamen transparan bir pudra. Böyle beyaz renkte gözüküyor ama asla sizi yanıltmasın. Böyle fırçamı bir tık alıyorum ve tampon tampon hareketlerle asla böyle kaydırmıyorum. Üzerine bastıra bastıra uyguluyorum ve asla bu yüzden çizgilere dolma, akma, azalma, pul pul kabuklanma asla olmayacak ama tabii ki cildinizin iyi nemlenmiş olması lazım makyaj öncesi. Kuru bir cilde biliyorsunuz ki pudra sürmek sıkıntılı oluyor. Kötü bir görünüm yaratabiliyor. Gerisinde de tüm yüzüme bu B B krem, B B krem sürdüğüm yerlere de böyle ufak ufak geçiyorum. Buralarda sabitlensin. Zaten çok ince yapılı. Hem pudramız çok ince yapılı hem B B kremimiz çok ince yapılı. O yüzden birbirlerini dengeliyorlar ve bu kadar yeterli. Sağlıklı gözükmek için bu kadarı yeterli. Essence'in All About pudrasında indirimlerde mutlaka yakalayın. Eskiden çok daha uygun fiyatlıydı tabii ki her şey gibi. Ama ben Essence standına gittim mi ya da bu Trendyol'da gezerken indirimde gördüm mü mutlaka stoklayıp aldığım bir ürün. Bu transparan pudraya bayılıyorum yani. Tipi de çok tatlı. Üzerindeki pembe yazı da çok tatlı ama Ürünün kalitesi gerçekten çok tatlı. Cidden senelerdir asla yanımdan ayırmadığım bir ürün bu da. Üçüncü ürünümüzü de bitirdik. O zaman dördüncü ürünümüze doğru geçelim. Evet, Beaulis'in Drag It isimli şöyle bir eyeliner'ını aldım. Ben de bunun yeşili vardı hatırlarsanız, bir önceki videolarımı izlediyseniz makyaj videolarımda mutlaka kullanmışımdır. Bu sefer lilasını aldım. Diğeri böyle birazcık bitmek üzere oldu. Kardeşimle ortaklaşa kullandığımız için birazcık çabuk bitirdim. Bunu daha yeni aldım. Sadece bir kere denedim. Onu da doğum gününde denemiştim ama çok güzel. Asla bozulmadı doğum gününde ve incecik çok güzel bir eyeliner. Tam istediğim gibi bir eyeliner çekebildim açıkçası. Fırçasını göstereyim. Bakın fırçası şöyle ince, keçe uçlu bir fırça ve çok çabuk manevrayla güzel bir eyeliner çekebiliyorsunuz. Hani kirpiklerinden kamerada ne kadar gözükecek bilmiyorum ama gözükür yine. Ben bir hemen eyeliner çekip geliyorum. Bu da dördüncü makyaj ürünümüz olsun. Eyeliner sevenler kesin bu eyeliner'dan çok memnun kalacaklar. Rengi de siyah, tam istediğiniz gibi. Tabii kahverengi tercih edenler de vardır ama siyah, yani sim simsiyah, o tam siyahlığı almak isteyen insanlar eyeliner'da bunu, Beaulis'in bu ürünü çok seveceklerdir. Gratislerde de var. Benim koyduğum linkte de var bu. Evet, bu tarafa çektim. Hemen bu tarafa da çekeyim. Evet, gördüğünüz gibi hızlıca bu tarafa çektim ve bu tarafa da çektim. Ben biliyorsunuz ki yarım eyeliner seviyorum. Uç kısmı yoğun, şu dibine azıcık sürüyorum. Zaten kirpiklerim de olduğu için onlar birbirini tamamlıyor. Dediğim gibi gerçekten çok güzel bir eyeliner. Yeşilinden de çok memnunum. Yeşilin ucu bir tık daha böyle e, tombik geliyor diyeyim. Bu daha böyle ince uzun geliyor. Ben ikisini de sevdim. İkisiyle de istediğim tarz eyeliner çekebiliyorum. Siyahlığı, rengi de çok güzel, kalıcılığı da çok güzel. Asla böyle akma, dökülme etme yapmıyor gün içerisinde. Dördüncü olmazsa olmaz eyeliner sevenler için de ürünümüz bu. Benim son zamanlardaki favorim bu Beaulis'lerin eyelinerları. Eyeliner günlük hayatta aşırı fazla çekmesem de hani kirpiklerimin yoğunluğu yüzünden, yoksa tabii ki de eyeliner benim de bayıldığım ve asla vazgeçemediğim bir şey. Ama çok sevdim ve çekmeye başladım. Kolaylıkları yüzünden böyle fıt fıt iki çizgi atsam bile bana yetiyor. O eyeliner efektini alabiliyorum ve uzun uzun uğraşlara da gerek yok gerçekten. Çok hızlı ve çok pratik bir şekilde eyeliner çekmenize yarıyor. <laughs> Rengi de çok tatlı. Geliyoruz kaçıncı? Beşinci ürünümüze. Bunu yine bir önceki videoda, bir önceki makyajla ilgili videomda göstermiş olmam lazım. Yine çok yeni aldığım bir ürün ama böyle bir on beş gündür falan aşırı kullandığım bir ürün. Pastel'in krem blush'ı, yani krem allığı. Benimki kırk üç numara Scarlet olanı. Renge bakar mısınız? Muhteşem ya. Ben böyle aşırı Heidi gibi gözüken allıklara bayılıyorum. Hani bunun pembemsi tonda var, şeftalimsi tonda var ama ben direkt böyle allık allık hissini almak istediğim bir renk almak istedim. Ki bunun da fiyatı aşırı uygun. Diğer renklerini de kesinlikle deneyebilirim yani. Krem allık sürüyorum. Altta transparan pudra olduğu için çok bize bir sıkıntı yaratmayacak. Böyle süngerime hafif tık tık diye aldıktan sonra sürüyorum ve Renge bakar mısınız ya? Şu tatlılığa bakar mısınız? Ben bayılıyorum bu allık görüntüsüne. Siz tabii daha az sürebilirsiniz. Böyle şöyle bir tık göz altımla kaynaştırmak için geçeyim. Orada bir keskin çizgi kalmasın. Yani bakar mısınız şu doğallığa? Çok bebek bebek olmadı mı? Burnumun üstüne de geçmeyi çok seviyorum. Gerçekten çok sevdiğim bir krem allık oldu. Biter bitmez aynı rengini tekrar alacağım ve bu süreçte farklı renklerini denemek için de farklı renklerini de sipariş edip deniyor olacağım. Çünkü yapısına ben bayıldım. Yapısı böyle olduğu için her rengi kesin muhteşemdir. Ne kadar hızlı dağılıyor ve ne kadar doğal duruyor. Böyle ciltle bütünleşiyor. Asla böyle ekstra bir, e, şuradan aynadan da bakayım. Asla ekstra bir ürün koymuşsun böyle fazla fazla durmuyor. Hala gördüğünüz gibi o kadar ürün sürmemize rağmen makyajımız aşırı doğal. Herhangi öyle bir kokusu yok. Kokusuz bir ürün. Burada da Behind every successful woman is herself. Çok tatlı bir yazı var burada da. Yani her başarılı kadının arkasında kendisi vardır yazıyor. Evet, gayet güzel bir slogan olmuş. Ben çok beğendim. Ürünü de çok beğendim. Ambalajını da çok beğendim. Yapısını da çok beğendim. Fiyatına inanamayacaksınız. Ben on dokuz lira gibi bir şey almıştım. Hatta Trendyol'dan sipariş etmiştim. Sizin için de yine aşağı linkini koydum. Diğer renklerini de koyayım. Bir bakın. Bu arada bu kullandığım hiçbir ürün bende sivilcelenme, sebum, işte siyah nokta, ekstra böyle bir kötü hissiyat yapmadı cildimde. Hem his olarak yapmadı hem sonrasında cildimin yapısını bozmadı yani demek istiyorum. Evet, sekiz ürünümüz var demiştik. Şu anda beşini size gösterdim ve yüzümde uyguladım. Bu altıncı ürün benim gerçekten iki yıldır elimden düşmeyen en sevdiğim paletim. Yine Farmasi markalı. Şöyle göstereyim. Allığı var. Allığının rengi müthiş bence. Tam aradığım ve sevdiğim bir renk. Şöyle bir highlighter var. Çok böyle highlighter highlighter deli gibi olmasa da çok ideal. Dozunda bir highlighter'ımız var. Bayağı açık renk yani, e, her tende güzel duracak bir renk bence. Burada da böyle bir bronzerımız var. Daha çok böyle ısıtıcı şeklinde bir bronzer. Çok koyu bir hani kontür bronzer değil. Tam bir bronzer yani. Çok severek kullanıyorum bu üçünü de. Tatil çantama ben direkt bunu atıyorum. Ne allık alıyorum ekstra, ne highlighter, ne bronzer. Şimdi bu bronzerla birazcık yüzümü ısıtayım ve hafif böyle kontür bölgelerime yapayım ki yüzümün kemikleri ortaya çıksın. Yüzümüzü çok, e, kapattığımızda böyle ay gibi tek parça duruyor. Biraz boyutlandırmaya ihtiyacımız var gibi. Gerçekten bu paleti alın. Fiyatı da aşırı uygun. kırk lira gibi bir şeydi. Bir ara bir indirimde bakın kaç lira oluyor. Bunu gerçekten aşırı tavsiye yani. Hani her şeye aşırı yükseliyorum ama şu anda önüme koyduğum ve size gösterdiğim tüm ürünler benim ayıla bayıla kullandığım, uygun fiyata aa muhteşem bir şey buldum dediğim ve makyaj çantamdan asla çıkarmadım. Yani bu makyaj çantaları bence tatilde en çok kendini gösteriyor. Hani tatilde yanına ne alıyorsan, çantana hızlıca böyle ne atıyorsan o senin sevdiğin ve kurtarıcı ürünündür diye düşünüyorum. Bence sizde de öyle. Bu konu hakkında fikri olan varsa yazsın. Bir tık böyle kontür bölgelerime yine o bronz renginden, bronzerdan geçiyorum.
Şöyle hafif burnumuza da yapalım. Gerçekten kurtarıcı bir palet bence. Muhteşem yani. Şimdi biz krem allık sürdük. Okey, ama bana hiçbir zaman allık tamamen yetmiyor ve ben allığımın hep çok kalıcı olmasını isterim. O yüzden şuradaki allık renginden şöyle allık fırçamı alıyorum ve allık bölgem renge bakın ya, çok tatlı. İkisi birleşince de hani çok tatlı bir renk elde ediyorsunuz ve çok kalıcı oluyor. Ee, her zaman krem ya da likit ürünlerin üzerine toz ürün koyarsanız böyle az miktarda aşırı kalıcı hale getirirsiniz o ürünü. Bu şekilde allığım akşama kadar asla çıkmaz, uçmaz, bozulmaz yani. Sürekli allıkla takılmış olurum ve ben allık görüntüsüne bayılıyorum. Çünkü bence allık sağlıktır yani. Hatta biraz alnımıza, çenemize getirebiliriz. Gayet tatlı oldu. Şimdi yine bu paletteki highlighter fırçamı alayım. Şu ortadaki highlighter görüyor musunuz yapısını? Bakayım. Çok tatlı bir renk yani. Birazcık ışıltıları olan bir renk. Şöyle highlighter uygulaması yapayım. Zaten hemen kendini gösterdi. Ama dediğim gibi ne highlighterlar var. Siz de biliyorsunuz ki böyle bam diye etki eden. Bu güzel bir yansıma yapıyor. Gerçekten çok beğeniyorum. Ben yine klasik kendi highlighter bölgelerime uygulayayım. Bu palette de işimiz bitti. Birazcık bu highlighter'la allığı kaynaştırıyorum. Ben her zaman her şeyi kay- her zaman her şeyi kaynaştırarak kullanıyorum ki hani ürünler birbirine iyice geçsin, güzel bir ten, sağlıklı bir ten gözüksün diye. Görüyorsunuz ki bence hala doğalız. Sadece böyle bir tık bronz ve renk geldi yüzümüze. O zaman şimdi son iki ürünümüz kalmış. Kaşlara bir geçelim. Ben kaşlarımı doldurmayı pek sevmiyorum açıkçası. Dolduracaksam da Essence'in Make Me Brow isimli bir e, kaş jeli var. Onu kullanıyorum. Biliyorsunuz, bilenler biliyordur, görmüştür makyaj videolarımda. Ben bu aralar kaş sabitleyici olarak bu Şaka'nın kaş şekillen Ups. kaş şekillendiricisini kullanıyorum. Zaten satın aldığınızda içinden şöyle bir fırça çıkıyor ve bu da yine çok uygun bir fiyat. on dört liraya mı ne aldım? Azıcık alıyorum. Çok almayın lütfen. Jöleli gibi çok feci yapışır. Az-, azıcık aldığınızda çok güzel sabitliyor. Yıkamayana kadar, yani böyle miseler sularla temizlemeyene kadar asla çıkmıyor. Şimdi göreceksiniz tek za-, seferde iki fa-, ikisinin farkını göstereyim. Nasıl güzel sabitlediğini. Bakar mısınız? Yani bu kaş istediğiniz şekli verin. İstediğiniz zamana kadar öyle kalır. Su, sabun, miseler su değmediği sürece gerçekten gitmiyor ve çok da doğal bir şekilde gözüküyor. Bakın burası nasıl düşük, burası nasıl kalkık. Tabii ki de bu kadar yukarıya taranmış kaşlardan hoşlanmıyor olabilirsiniz. Çünkü Ya ben mesela tercihen seviyorum. Bazı kişilere çok yakıştırıyorum ama bazı kişilere de hani çok yakıştırmıyorum. Kendimde de böyle hani tamamen yukarı taranmış değil de hafif böyle yukarı taranmış kaşları çok seviyorum. Şu anda çok doğal. Üzerinde ne bir böyle parlaklık ne bir yapış yapış görüntü ne de öyle bir his var. En önemlisi his yani. Çok güzel durduğunu düşünüyorum. Bir tık daha böyle alıyorum. Hemen diğer tarafa da yapayım. Hatta yani kötü bir his yerine böyle rahatlama hissi var. Ben çünkü kaşlarımı taralı görmeyi çok severim. Bildiğin laminasyon yaptırmış gibi şu andaki görüntüsü yani. Eğer siz boşluklu kaştan çok hoşlanmıyorsanız öncesinde doldurup ondan sonra yapabilirsiniz. Ya da bu sabitleme işleminden sonra böyle kesik uçlu bir fırçayla, kaş farıyla böyle küçük küçük doldurabilirsiniz. Tamamen bu sizin tercihiniz. Ama şöyle yakından bakın. Güzel bir şekilde sabitledi gerçekten. Kaş sabitleme ürünü de on dört ya da on beş lira gibi bir şey almıştım. Belki de indirimdeyken almıştım. Ama mutlaka bunu da aşağı linkini bırakacağım. Çok favorim oldu. Bir aydır sadece kaş sabitlemek için bunu kullanıyorum. Ha bu arada içerisinde E vitamini olduğu için de ben gönül rahatlığıyla kullanıyorum ve kaşlarımda asla bir dökme, seyreltme, kurutma hiçbir sıkıntı da yapmadım. E vitamini olduğu için de gönül rahatlığıyla da kullanıyorum. Bazen evdeysem bile gün içerisinde gidip çok az miktarda sürüyorum. Yani ne zararı var? Hem sabit kalsın hem E vitaminli. Vitaminli vitaminli güzel güzel dursun kaşlarım diye. Kaş jellerini de, şeffaf kaş jellerini de çok fazla kullanıyorum. Çok fazla markanınkini denemişimdir. Şu anda yani Avon'unki vardı, Essence'inki vardı. Onları da çok seviyorum ama onlar gerçekten bu kaş şekillendirici waxlar kadar asla sabit tutmuyor kaşları. Hani ben yine idare ediyordum. Kaş şeklim biraz yukarıda kalmaya müsait ama çok fazla kaşı düşen insanlar varsa kaş jellerine değil bu kaş waxlarına yönelsinler. Çok iyi sabitliyor. Muhteşem sabitliyor kesinlikle. Son ürünümüz bir dudak kalemi. Golden Rose'un beş yüz üç numaralı bu dudak kalemi. Ben geçenlerde bunu paylaşıp demiştim ki inanamıyorum, tam aradığım nude pink rengini buldum. Hani çok pembe de değil, asla nude böyle soluk gösteren bir renk de değil. Bayıldım bu dudak kalemine. Son sekizinci makyaj çantamıza kesinlikle atmamız gereken uygun fiyatlı ürün. Bunu da linkini aşağı ekledim. Ve dudakları olduğundan aşırı dolgun gösteriyor. Çünkü benim dudak rengimle hemen hemen birebir, birebir yani yakın bir renk. Süreyim, öyle konuşayım. Tam çizgimin üzerinden geçiyorum ve nasıl dolgunluk veriyor. Bir bakalım. Zaten yapısı ve ucu o kadar yumuşak ki çok çabuk sürülüyor ama yumuşak olduğu için de çok çabuk tükeniyor. Yani ben bunu aldım bayağıydı. İki haftada bu hale getirdim yani. O konuda biraz gıcık. Şöyle size rengi göstereyim.
Nasıl? Bence çok tatlı bir renk. Gerçekten ben, ben hani nude rujları bir ara çok fazla kullanıyordum. Severek kullanıyordum. Ama sonrasında bu nude görüntüsünden çok sıkıldım. Böyle fuşyalara, pembelere, e, kırmızımsı pembelere, vişnelere geçiş yapmıştım. Ama şimdi farklı bir arayışta olduğumu hissedince böyle bir nude pink araştırması yaptım ve araştırmalarım sonucu bu neydi numarası? beş yüz üç numaralı Golden Rose'un kaleminin tam bana uygun olacağını düşündüm. Bayağı yorumları okudum vesaire ve gerçekten geldiğinde ve denediğimde çok memnun kaldım. Hem dudaklarımı aşırı dolgun gösterdi hem öyle nude kadar ölü ya da soluk durmadı. Çünkü içerisinde bayağı bir pembelik var. Aradığım pembeliği de bulduğum için çok sevindim. Yani eğer biraz daha parlak bir dudak isterseniz bunun üzerine bir gloss da sürebilirsiniz. Bonus olarak ürün göstereyim size ama bunu uygulamayacağım. Geçen videomda da bahsetmiştim. Bu Golden Rose'un Roll On Lip Gloss'u. Muhteşem bir lip gloss. Açık pembe. E, açık pembe bir rengi var. Şöyle dudaklarınıza sürdüğünüzde de çok açık bir pembelik veriyor ama ekstra böyle aşırı bir renk vermiyor. Eğer bu ruju sürüp üzerine de bunu sürerseniz, ki ben doğum günümde öyle yaptım, çok da beğenildi. Ben de çok beğendim. Fotoğraflarda da aşırı güzel çıktı bu arada bu ikisinin birleşimi. Bir gloss önerirsem eğer uygun fiyatlı çantaya atmalık, hani hem glossumu götüreyim. Hep götürmek e, tatil gibi düşünüyorum ama hem glossum da çantamda bulunsun, hem böyle e, dudak dolgunlaştırıcı doğal gözüken bir dudak kalemi de çantamda bulunsun diyorsanız bu gloss da size çok öneririm. on beş lira gibi bir fiyatı var ve muhteşem, kolay sürülüyor ve muhteşem güzel duruyor. Instagram'a bakarsanız gloss'un dudağımdaki uygulanmış hali de var. Bonus önerim olsun size. dokuzuncu bonus önerim çantaya atmalık yani. Videom bu kadardı. Umarım bu makyajı sevmişsinizdir. Bence oldukça doğal gözüküyor ve benim gerçekten günlük makyajlarıma çok benzedi. Zaten hep aynı ürünlerle yaptım. Benim günlük makyajım budur. Bazen kirpiklerim yoğunlaşıyor, azalıyor. Bazen eyeliner hiç çekmiyorum ya da daha kalın çekebiliyorum. Dediğim gibi bazen gloss uygulayabiliyorum. Ama genelde bu tüm kullandığım ürünlerden çok memnunum ve genelde bunları zaten sürekli kullanıyorum. Ha, dersiniz ki gece makyajı, gece makyajı. Makyaj çantam birazcık daha farklı, daha böyle fazla ürün çeşitliliğinden oluşuyor ama günlük makyajım kesinlikle budur ve uygun fiyatlı. Tahmini böyle bir maksimum iki yüz elli üç yüz lira arası yapabileceğiniz çok basic bir makyaj çantası önerisi yaptım aslında size. Makyaj çantasının içine atmalık ürünler önerisi yaptım. Dediğim gibi tüm ürünler zaten aşağıdaki linkte. Eğer linkten almak istemiyorsanız gidip dokunarak, görerek almak istiyorsanız da Beaulis'ler zaten gratis'te. Essence'de çoğu mağazanın standında var. Ben genelde Rossmann'daki e, Essence'in standında gezmeyi daha çok tercih ediyorum. Farmasiler zaten yine internet satışında ya da Trendyol'da bulabileceğiniz ürünler. E, Beaulis'ten zaten bahsettim. Beaulis'te gratisten bulabilirsiniz. Golden Rose'da Golden Rose'lardan ya da herhangi bir kozmetik shop'tan alabilirsiniz ama sizin için kolaylık olsun diye uygun fiyatlı olanları da aşağıdaki linke ekledim. Dediğim gibi Umarım makyaj sevmişsinizdir. Lütfen makyaj sevenler ya da makyaj hakkında bir yorumu olanlar aşağı yorum bıraksın ki ben de anlayayım. Duygularınızı benimle paylaşın lütfen. Size şöyle bir makyajı gösterdikten sonra videoyu kapatıyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinizi şimdiden öpüyorum. Eğer bu tarz makyaj yaparsanız lütfen aşağıya yazın. Yorumlarda buluşalım ya da bu denediğim ürünlerden hangisini seviyorsunuz, sevmiyorsunuz, almak istiyorsunuz. Lütfen her türlü yoruma açın ve video önerileri de yapmayı bana unutmayın. Çünkü sizin için sizin önerdiğiniz videoları çekmekten de çok hoşlanıyorum. Sizin işinize yarayan videoları da çekmekten çok hoşlanıyorum. Başka videolarda görüşürüz. Şimdi şuraları bir yerlere bir önceki videolarımı koyacağım. Siz de onları belki incelemek isterseniz izleyip bana destek olmak istersiniz. Görüşürüz. Bay bay. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz.